Merhabalar, bugünkü aracımız bin dokuz yüz doksan dokuz model Toyota Corolla efsane kasa E yüz on diye adlandırılan kasa olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Aracımıza dokuz inç Android cihazımızı entegre ettik. Entegrasyonla ilgili izlediğimiz yol şu: aracın ilgili kısımda C D radyoyu tutan ve arkaya doğru uzanan bir parça var. Onu çıkarıyoruz yuvadan. Bu boşları kaplayan özel bir çerçeve kullanıyoruz. Bu çerçevede, e, ufak bir, e, hata var. Sol taraftan biraz bir açıklık kalıyor. Onun haricinde herhangi bir problem yok. E, sekmanları dahil birebir karşılıkları oluşan fizik görüntü bu şekilde ortaya çıkıyor. E, aracın fabrikasyon Toyota'nın özel bir soket yapısı var. Yıllardır onu kullanıyor. Onun birebir karşılıklarını kullanıyoruz. Herhangi bir orijinallikten ödün verilmiyor. Soketi soketine gerçekleşiyor. Bir eklentimiz geri görüş kamerası. Geri vites aldığım zaman kameramız devreye giriyor. Kamerayı, e, plakanın üst tarafına konumlandırdık. Tıpa şeklinde, e, adlandırdığımız bir kameramız var. O kamerayı uyguladık. Kameranın da açısı itibariyle derinlik, netlik ve açı var. Aynı zamanda da aracın tamponunu görebilir nitelikte konumlandırdık. Boş ya da ileri vites aldığımız zaman da otomatik devreden çıkıyor. Tekrar etmek gerekirse aracımız bin dokuz yüz doksan dokuz model Toyota Corolla. dokuz inç cihazımızı entegre ederken bir adet özel çerçeve kullandık. Konnektör yapılarını bozmadık. Geri görüş kamerasıyla montaj tamamlanmış oldu. Bu yapıda birden fazla seçenek kullanıcıya sunuyoruz. iki gigabayt RAM otuz iki dahil hafıza, dört gigabayt RAM altmış dört dahil hafıza, sekiz gigabayt RAM yüz yirmi sekiz dahil hafızalı cihazlarımız var. Bu araçta maliyet odaklı olduğu için en basic cihazımızı kullandık. Ee, cihazımız neler kazandırıyor? Dahili navigasyon ya da cihaza internet paylaştığı zaman Google Maps gibi uygulamaları kullanacak kullanıcı. Radyo kısmı gibi radyo uygulamalarını kullanacak. Torpido içerisine U S B konnektörlerini çektik. Oradan videolar ya da müzikler açacak. İlgili ikona dokunup müziklerini açacak. Ya da ilgili ikona dokunup buradan videolarını da açmış olacak. Bu şekilde. Cihaz Android tabanlı, internet paylaştırıldığı zaman Play Store'dan kurulmuş ya da kurulacak birçok uygulama, YouTube ve benzeri uygulamaları da erişim sağlamış olacak kullanıcı. Cihazımızın biraz önce de bahsettiğim gibi RAM ve işlemcilerine göre daha üst versiyonları var. O versiyonlarımızda kablosuz CarPlay, kablosuz Android Auto gibi seçenekler de sunabiliyoruz.